Deniz Ticaret Odası Kocaeli Şube Başkanımız Vedat Bey, hoş geldiniz. Ana sponsorluğumuzu yürütüyor.
Arkadaşlar.
Çalışmalarımızı beraber yürütüyoruz. Yarışmamız saat 4 itibariyle başladı. Çok yoğun bir balık var. Hakemlerimiz yetişmeye çalışıyor. Başkanımız şimdi teşrif ettiler. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz.
Nasıl organizasyonumuzdan memnun musunuz?
Organizasyon mükemmel. Zaten çok güzel yapıyordunuz. Bu sefer de çok güzel oluyor. Teşekkür ediyoruz emeği geçen herkese.
Biz teşekkür ederiz. Tecrübe kazandıkça daha iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Desteklerinizle önümüzdeki sene inşallah daha da iyisini yaparız.
İnşallah, inşallah daha güzel olacak.
Biz bu işe gönül vermiş insanlarız. Denizin gönüllü bekçileriyiz. Elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz.
Kaç tane dış kentten misafirimiz var?
Şu anda 10 il var. Bizim 9 il var. Bir Kocaeli ile beraber 10 il oldu.
Böyle sohbet ortamında konuşabiliyoruz değil mi sizle canlı yayın?
Tabii ki.
Tamam, karşılıklı soru soralım o zaman. Şimdi Kocaeli'de dışarıdan 10 tane ili ağırlıyoruz, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Ve amacımız ne burada? Balıkçılığı, Marmara Denizi'nin güzelliğini herkese anlatabilmek. Zaten Marmara'nın güzelliğini bizler biliyorduk. Bazen yanlış algı oluşabiliyor. Dışarıdaki misafirlerimiz de bunu görüyor ve şu anda da balık tutma yarışmasını profesyonel anlamda yapıyoruz. Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Evet, bizler platformda Denizci Kent, Denizci Kocaeli, Denizci Millet algısını oluşturmaya çalışırken sivil toplum kuruluşlarıyla denizciliğin gelişmesine bizlerle beraber hareket edip kendi alanlarında, branşında daha da ileri götüren sivil toplum kuruluşlarına sonuna kadar destek oluyoruz. Biz Kocaeli'nin iç potansiyelini ve dıştaki yerini çok iyi bildiğimiz için sizlerin sayesinde bunları hem kültürel anlamda hem sivil toplum anlamında hem gerçekten görselliklerle, ki şu anda bildiğim kadarıyla canlı yayın var şu anda.
Evet.
Biz ona katılmıyoruz ama inanılmaz şeyler olduğunu tüm Türkiye'ye gösteriyoruz. Denizcilik daha çok keşfedilmesi gereken bir alan. Denizcilik dünyada uygulandığı takdirde hep lider olmuş ülkelerin konusu. Bizler ecdad olaraktan biliyorsunuz Karamürsel Alp'imiz var. Diğer noktalar bizler için çok önemli. O yüzden denizciliğin gelişmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Marmara deniz balığı bakımından çok verimli bir yer olduğunu hepimiz biliyoruz.
Evet.
Balık türlerinin arttırılması için belediyemizin de çok güzel çalışmaları var. Hem bizim Karadeniz'e yaklaşık olarak 60 kilometre, 105 kilometrede Kocaeli'ye bir alanımız var. Bu alanın daha da gün yüzüne çıkabilmesi için, daha da sahilde halkımızın bütünleşebilmesi için ki nüfusumuz yaklaşık 2 milyon. Biz ne diyoruz? Kocaeli denizciliğin Anadolu'daki başlangıç kapısıdır diyoruz. Çünkü bundan sonraki kısmında Sapanca Gölümüz ve diğer taraflar gidiliyor. Tabii ki Karadeniz, Akdeniz'imiz kendi başına bir şey ama 8333 kilometre karenin iç kısımdan Anadolu'ya açılan kapısı 34 tane limanıyla 13.000 tane yıllık gemi trafiğiyle Kocaeli'dir. Biz bunu sizlerin sayesinde tekrardan kamuoyuna duyurduk. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Balıkçılık anlamında baktığımız zaman da Şimdi dünya klasmanında biz yarışmaları takip ediyoruz. Geçen seneki bizim rekorumuz oldu.
Evet.
22 ayrı tür balık yakalandı. Şimdi imajı kötü olan Marmara Denizi'nden bahsediyoruz. 22 ayrı tür ve şu ana kadar yarışmalarda yakalanmış en büyük balık 67 santim. Burada yakalandı.
Kocaeli.
Bu yarışmada yakalandı.
Olağanüstü.
Bu seneki yarışmamızda daha büyüğünü bekliyoruz ki birkaç gündür çok güzel 70-75 santimlik balıklar çıktığını gördük. Bu sene kendi rekorumuzu
Şimdi dışarıdan bilmeyenler için soruyorum. Burada mı?
burada, bu denizde, bu değirmende.
Neresi tam burası? Gölcük Değirmendere. Evet. Değil mi?
Evet, evet.
Yani.
Geçen sene yarışmaya katılan arkadaşlarımız biliyor.
Evet.
Şimdi biz dernekler olarak bu yarışmaları yapıyoruz ama yarışmanın ardından biz bu çıkan balıkları, boyları, çeşitlerin tamamını bakanlığa raporluyoruz.
Şevki abi gelsene şöyle. Gelin abi. Şöyle yanaşın.
Ben bu raporlamayı bakanlığa yaparken telefondaki arkadaş, ya emin misin bu kadar balıklar çıktı mı? Bu kadar çeşit balık var mı orada? Kendisi bana dönüş yapınca bizde şimdi şöyle bir sistem var. Saha hakemlerimizin hepsi telefondan fotoğrafları çekiyorlar. Masa hakemlerine bildiriyorlar. Allah'tan elimizde kayıtlı belge var. Buyurun dedim, fotoğraflar. 22 ayrı çeşit balığı biz bu denizden çıkardık. Yani nereden çıkardık? İmajı kötü denilen Marmara Denizi'nden. Bu çalışmalar sonucunda elde edilen bir şey. Bu çalışmaları yapan herkese bir balıkçılık ailesi olarak çok çok teşekkür ediyoruz. Yok, çalışmalar ilerledikçe bu çeşitler daha da artacaktır.
Özellikle denizimizi temiz tutmaya gayret gösteren herkes, balık çeşidinin arttırılması için çok fazla çaba sarf eden Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ki bu gerçekten kalkan diğer balıklara dahil olmak üzere dışarıdan enjekte edilerekten bu körfezde yapılmaya başlıyor.
Evet.
Bir yanımızda dalış kulüpleri için biliyorsunuz deniz atı tek bu bölgede var.
Evet.
Bir sürü yurt dışından gelen arkadaşlarımız var ama Türkiye'de bu bilinmiyor. Yani bu değerleri ortaya çıkartabilmek, Kocaeli'nin daha da çok denizle buluşabilmesini sağlamamız gerekiyor.
Masa dinliyor.
O yüzden bu kıyı yapılarının önemine tekrardan vurgulamamız lazım. Özellikle çevre ve şehircilik anlamında halkın denizden uzaklaşabileceği yapıların önüne geçilmesi gerekiyor. Buralarda geçildiği sürece yelkenden, balıkçı, tekne balıkçılığından, sizin gibi profesyonel tutanlara varana kadar her şeyimiz oluyor. İki tane balık halimiz var. Burada biliyorsunuz bir Ereğli'de, bir Başiskele'de. Bunlar çok ciddi değerler. Karadeniz'i saymıyorum. O yüzden Kocaeli'nin kıymetini bilmeliyiz. Kocaeli çok iyi meyve veren bir tarla. Bunu ekebildiğimiz kadar ekmemiz gerekiyor. Denizi anladığımız zaman da inanın muasır medeniyetler seviyesinde bir aşama daha yaklaşacağız. Oyuncular olaraktan bizler de sizlerle beraber burada en üstün çabalarla rolümüzü oynamaya çalışıyoruz. İnşallah bizden daha iyi oynayanlar bunu anlar. Bizden daha yetkili olanlar bunları görür.
İnşallah temennimiz öyle.
Bizim elimizdeki yetki ve kapasite dahilinde bunları yapabiliyoruz. Daha iyisini yapanların peşinden sonuna kadar gitmek için çaba sarf edeceğimizi belirtiyoruz. İyi olan neyse denize dair bizler her zaman Kocaeli'den bu işin neferleri olaraktan çalışmaya devam edeceğiz. Burada biraz önce işaret ettim. Bundan 50 sene önce kürekle gemiye çıkan sevgili Şevki abimiz var. Marmara'nın ne kadar temiz olduğu dönemleri biliyor. Buraları elimizden geldiği gibi gelecek nesillere miras bırakabilmek için hareket etmemiz ve gelecek nesillere daha güzel bir yer bırakmamız lazım. O da şu anda bizlerin görevi. Ben tekrar size herkesin huzurunda teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bu işin
Ben bir şey söyleyebilir miyim Sayın
Buyurun.
tabii.
Başkanım?
Can abi gelsene.
59 yıl öncesine gidiyor. Tam 59 yıl öncesine. Ve bu gibi kişilerin kadrini bilebilir. O kadar güzel eğiliyor ki her konuda Allah razı olsun, ben huzurunuzda kendisine teşekkür ediyorum.
Evet.
Başkanımız falan değil. Yürekten yapıyor her şeyi.
Ne mutlu.
O yüzden yani sizlere de teşekkür ediyorum böyle etkinlikler yaptığınız için. Mükemmel bir şey. Hepiniz var olun. O zamanlar kırlangıçı vardı, uskumru vardı. Hepsi vardı. 59 yılında.
Sene kaç?
59, 60.
Biz olan şeylerden bahsediyoruz. Olmayan şeyleri getirmiyoruz. Değil mi? Evet. Can Bey de birkaç söz söylemek ister. Bu konuyla ilgili, Körfez'le ilgili muhtemelen. Buyurun Can Bey. Doğa sizin için özel bir yere sahip. Ben bunu biliyorum şahsi muhabbetlerimizde. Yani Can Bey'in bir projesi var. Kocaeli balıkçılığının lokantalarda ve tezgahlarda İzmit balığı olaraktan ya da İzmit'in herhangi bir balık türevi olaraktan yer alması için onunla ilgili çok ciddi projeler yapıyoruz. İşte balığın olduğunu, balığın çok güzel büyüdüğünü gösterdiğimiz zaman sizlerin o projesi bu körfezde hayat bulacaktır.
Evet.
Sözü size bırakıyorum.
İnşallah. İnşallah başkanımızın da dediği gibi yani İzmit'te balığı bir marka yapmak istiyoruz. Nasıl Kefken palamutu meşhursa işte burada Marmara'dan da istavrit, Körfez'in istavriti diye lokantalara sunmak istiyoruz. Tüm Türkiye'de.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet başkanım. Bizler bu işin gönüllüleri olarak denizle, balıkla, doğayla alakalı her türlü projenin içerisinde gönüllü bir şekilde var olmaya hazırız.
Biz de gönüllüyüz, biz de gönüllüyüz.
Hazırız. Yani ne gerekiyorsa denizle alakalı. Bugün 52 kişiyiz. Yarın istersek 152 kişi oluruz. Hiç, şu anda 52 kişiyiz.
52 kişisiniz. Kaç tane misafirimiz var? Anlaşılsın diye söylüyorum, tekrar etmiyorum.
88 tane yarışmacımız var.
<laughs> 88 tane yarışmacımız var.
52 kişi,
30, 36 kişi.
Kaç tane dışarıdan gelen var?
9 il var.
9 il var.
Evet.
Kaç yarışmacı?
36 kişi. 36 kişi.
Onların sadece 10 kişiye bunu irtibat haline geçirdiğini düşündüğünüz zaman şu organizasyon ne kadar büyük ve büyük olacağını biz biliyoruz. Siz de daha önce de göl balık yarışması yaptık biliyorsunuz diğer derneklerimizle de beraber.
Evet.
Bu konunun daha da ileri götürülmesini sağladık. İnşallah sizlerle beraber diğer şehir dışında yapılan yerlere de sponsor olaraktan biliyorsunuz biz ne yaptık? Global bir marka Kocaeli'den bahsediyoruz Denizcilik diye. Bu sene yelken kulüpleriyle beraber bunları başarabildik. Televizyonlarda seyrettiğimiz o profesyonel balık tutanlar gibi sizleri de o yarışmalara gönderip Kocaeli'nin adını oralarda da duyurmanızı rica edeceğiz. O yüzden en iyileri seçelim.
İnşallah.
Biz sonuna kadar peşinden gidelim ve o güzel balıkları da yakalayalım. Ama tekrar doğaya bırakalım.
İnşallah. Tabii bizim derdimiz o.
Evet. <laughs> Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz başkanım.